Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizi sorarsanız biz hiç de iyi değiliz. Gene bir ban yemişiz. Sabah bir girdim. Bu sefer ortaklaşa oyun yüzünden ban yemişim. Ya arkadaş, siz şaka mısınız? Allah aşkına siz şaka mısınız ya? Çip yok. Dün gece son on iki on bir milyon falan kalmıştı. on M eşli oynadık, kaybettim. Gittim bir buçuk M eşli oynadık, kazandık. Ondan sonra oyundan çıktım. Daha da oyuna girmedim. Şimdi hesaba bir girdim. Çip e, ortaklaşa oyun sebebiyle oyuna girişim yasaklanmış. Abi siz şaka mısınız Allah aşkına ya? Allah aşkına siz şaka mısınız ya? Biz buraya gelmiş, emek vermiş insanlarız. Gelip oyunu binlerce yüzlerce kişiye tanıtmaya çalışan kişileriz. Bunun yerine hala ban atıyorsunuz. Bak benim bu hesaba aldığım çiplerin haddi hesabı yok. Bak vallahi bak size bir göstereyim. Bak şurada ne yazıyor? dört bin dört yüz altmış beş lira çip alımı var. Bak bu hesabı sekiz Şubat'ta açtık. dokuz Şubat'ta çip aldık. Bak kaç tane yüz milyonluk çip ve bilet var. Ben neye göre, kime göre ortaklaşa oyun oynayayım? Zaten hesapta çip yok abi, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ya mail atıyoruz, maile dönüş yapan yok. Muhatap olacağımız kimseler yok. Vallahi abartıyorsunuz, yeter artık ya. Arkadaş şuna bak ya, aldığımız çiplerin haddi hesabı yok ya. yirmi günde verdiğimiz paraya bak. Oyuna bir giriyoruz. Çip ortaklaşa oyun sebebiyle oyuna girişiniz yasaklanmış. Arkadaş bizim kimle ne işimiz var? Biz gelip burada yayıncılık yapmaya çalışan insanlarız. O kadar boş beleş oyuncu var. Onlar ban yemiyor. Bize gelince bir biz ban yiyoruz. Sistemin gücü bir bize yetiyor çünkü. Gerçekten sistemin gücü bir bize yetiyor. Şu ban olayına bir çözüm bulun ya. Haksız yere milleti banlatmaktan vazgeçin artık. Vallahi vazgeçin ya. Yani haksızlık, yemin ediyorum haksızlık. Bak mail atıyoruz, maile dönüş yapan yok ya. Yemin ediyorum mail atıyoruz, maile dönüş yapan yok ya.
Arkadaşlar Zynga I D numaramı aşağıya bırakacağım. Lütfen sizler de bol bol mail atın. Yani bunun buna bir çözüm bulunması lazım artık ya. Gerçekten artık sıkmaya başladılar, başladılar çünkü. Yani sizlerden ricam, siz de mail atın. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Artık şu ban, ban olayı gerçekten artık ben sıkıldım ya. Bunaldım ya. Telefonu daha bir ay önce aldık. Daha yeni hesap açtık. Hesabın seviyesini gelen yirmi iki yaptık. Gene hop ban yedik ya. Biz kime ne yapmışız? Sizin bizle geçinemediğiniz konu ne? Siz niye sürekli bize ban atıyorsunuz ya? Kime ne yapmışız ya? Hesapta zaten çip yok. üç milyon çip vardı. sıfır bilet vardı. Onun üst-, ona rağmen gelip hala ban atıyorsunuz ya. Bir de ortaklaşa oyun. Kimle ortaklaşa oyun yapıyoruz ya? Arkadaşlar Zynga I D numaramı bırakacağım. Ee, lütfen sizler de bir mail atın bakalım. Dönüş yapmıyorlar bana. Belki size dönüş yaparlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan en kısa zamanda görüşmek üzere.